Evet. Tabii bu mesela toplantı sırasında gözü açık ama kendisi uyuyan diyelim ki böyle kişiler, yani dışarıdan anlamıyorsunuz ama o anda orada yok yani o uyuyor.
Kopmuş gitmiş.
Onlar öğrendiklerini hazmediyor.
<laughs> Hazmediyor. Peki.
Hemen kayda geçiriyor.
Şimdi Emrah Akçay az önce bir tweet atmış. Emrah Akçay Külahıma Anlat isimli kitabın yazarıdır. Bizim de konuğumuz olmuştu. Yalan söyleyenleri anlayan bir ustalığı var. Onun böyle bir uzmanlığı var. Bence uyumak %50 ölmektir demiş. Bence uyumak, ben söylemeyi de unuttum sizlere, bu akşamki etiketimiz. Yani hala bence uyumak etiketiyle bize görüşlerinizi, sorularınızı aktarırsanız tabii seviniriz. Evet, %50 ölmektir diyor. Herhalde bu eski Yunan ya da Roma şeyleri mi böyleydi? Yani uyumayı ölmek gibi görenler.
Evet, yani uyumayı boş geçirilen zaman olarak ya da hiçbir işe yaramayan vakit olarak görürsek uyumamayı tercih edenler çoğunlukta olabilir.
Evet.
Ama uyurken bizim bedenimiz tabii biraz yavaşlıyor, kalp ritmimiz yavaşlıyor ama beynimiz aynı uyanıklıktaki kadar aktif çalışıyor.
Evet.
O yüzden beynimiz her daim çalışıyor. Ölen bir ölmek olamaz.
Ölmek olamaz. Yani beyin hayattaysa ölmüyordur diyerekten.
Çok aktif çalışıyoruz çünkü.
Şimdi rüyamda bağırmak istiyorum.
Eğer kış uykusuna yatıyor olsaydık belki olabilirdi ama biz yatmıyoruz kış uykusuna.
Evet. Evet.
Onu da <laughs> hayvanlarda daha çok oluyor.
Evet. Ama bakın yani kış uykusu dediniz de yani kış uykusu sırasında bile hayvanların aslında deliksiz baştan sona aylarca uyumadığı, yani arada
Tabii.
Tabii uyanıyorlar.
uyandıkları bilinen bir gerçek. Peki rüyamda bağırmak istiyorum ama bağıramıyorum diyor. Niye bağıramıyor? Çünkü evet.
Karabasan dediğimiz bir şey yaşıyor olabilir. Çünkü karabasan sırasında biz buna uyku felci diyoruz.
Evet.
Halk arasında karabasan olarak biliniyor. Beyin uyanıklık dönemine geçiyor ama kaslar rüya döneminde hiç çalışmadığı için kaslar rüya döneminde kalıyor.
Orada kalıyor.
Dolayısıyla kişi bağırmaya çalışıyor, bağıramıyor. Hareket etmeye çalışıyor, hareket edemiyor. Birisi bana dokunsa da bu işkence bitsin diye düşünürken zaten çok kısa bir süre sonra bu sonlanıyor. Bu herkeste, normal insanlarda da zaman zaman olabilecek bir şey ama sık tekrarladığı zaman gerçekten kişinin kabusu olabiliyor. Kişi bu sebepten uyumak istemiyor, yatağa girmek istemiyor.
Evet.
Dolayısıyla seyrek olan, işte 3 yılda 5 yılda bir olan bir uyku felci ise bir problem teşkil etmiyor. Ama sık tekrarlıyorsa hastalık boyutunda bakmak gerekebiliyor.
Bir de bu yani halkın arasında da çok bilinmediği için hemen ailelere anlatıldığı zaman işte mutlaka bir şey geldi, üstüne çullandı.
Hı hı.
O sırada da bir halüsinojenik bir şey de görüp ya da işitebiliyorlar.
Onlar da işin içine girdiği zaman korkunç bir şekilde etiketleniyor ve nesilden nesile anlatılıyor. Onlar size geldiğinizde işte hasta olarak geldiğinde mesela depresyonu var, panik atağı var, bunu anlatıyor. Bu korkunç bir olaydı. Evet evet diyorlar. Öbürleri de diyor ki işte ailede yani bunun normal bir fizyolojik olay olduğunu anlatmakta oldukça zorlanıyorsunuz hekim olarak. Çünkü onlar bu şekilde yanlış bir öğretiyle uzun yıllardır aile içinde ve çevrede konuşulmuş bir olay.
Peki o zaman şunu bir netleştirelim. Rüya gördüğünüz dönemde aslında kaslarınız gevşek ve hareket ettiremiyorsunuz.
Evet, hiç çalışmıyor.
İstemli kaslarınızı.
Bir tek göz kasları ve solunum kasları çalışıyor aktif olarak.
İstemli kas ama kalbiniz şöyle bir, evet, çalışıyor. Bunun dışında zaten elini kolunu kaldıramazsın rüya gördüğü sürede.
Felciz. Hayır.
Peki bu kişiler bir rüyayı görüyorlar ama uyanmaları hemen daha sonraki şey fazla mı oluyor?
Beyin uyanıyor. Beyin uyanıklık dönemine geçiyor. Kaslar atoniden kurtulamıyor. Kasların o gevşek yapısı uyanıklık dönemine geçip aktif hale gelemediği için o aradaki dengesizliği yaşıyor kişi.
Anladım. Peki mesela bazı canlılar var, beyinlerinin yarısı uyuyor, diğer yarısı uyumuyor mesela. Yani böyle bir becerileri de var.
Denizde yaşamanın zorluğunun getirdiği bir şey olsun.
Yani çeşit çeşit böyle şeyler de var.
Yunusların öyle.
Yarı beyni şey yapıyor. Mesela sol hemisfer uyuyorsa diyelim ki sağ tarafını hareket ettiremiyor. Sağ hemisfer, yani böyle de bir şey var ama bunun bir korunma mekanizması olduğu söyleniyor. Yani tamamı uyumayıp bir bölüm, vücudun bir bölümü çalışıyor hala.
Hareket etmek zorunda olan canlılar bunu yapmak zorundalar.
Evet.
Yani eğer sürekli bir hareket söz konusuysa beyninizin bir tarafını dinlendirirken öbür tarafını aktif tutmak zorundasınız.
Evet. Mecburen.
Dolayısıyla
Onlar da böyle insanlar olamaz mı? <laughs> Yani onlar da böyle çok büyük bir özellik olup da belki de böyle bir şeyleri var değil mi?
çok zor.
Onlar öyle arada başka türlü bir beyinleri var belki.
Olabilir.
Bilmiyoruz tabii ki o konuyu.
<laughs>
Evet.